Selam dostlar ve bütün doğa severler. Doğal Düşün TV'ye hoş geldiniz. Bu videoda fide yetiştirme toprağını nasıl hazırlayabileceğimizi anlatmaya çalışacağım. Ancak çok farklı bir şekilde bazı katkı maddeleriyle birlikte çok harika, çok enfes bir fide yetiştirme toprağı hazırlamış olacağız. Öncelikle şunu anlatmadan geçmeyelim. Çünkü kafaların çok karıştığı konulardan biridir. Tohum çimlendirme toprağı ve fide yetiştirme toprağı farklı hazırlanması gereken topraklardır. Bir de saksı toprakları var ki içerisine koyacağınız bir takım farklı malzemelerle birlikte değişiklikler gösterebilir. Bu videoda biz sadece fide yetiştirme toprağı, yani özellikle şaşırtma işleminden sonra fidelerimizi yetiştireceğimiz toprağı nasıl hazırlayacağımızı anlatmaya çalışacağım. Fide yetiştirme toprağı hazırlığı için bize gerekli olan malzemeler bizim kendi bahçemizin toprağı, kompost, ahır gübresi, torf, kendi hazırlayacağımız mikroorganizma kokteyli ve kül kullanacağız. Külün kullanımıyla ilgili yeri geldiği zaman çok ince bir detay vereceğim. Kullanmak ve kullanmamak buna göre değişecek. Öncelikle bütün malzemelerimizi mümkün olduğunca bir elekten geçirelim. Çok ince bir eleğe gerek yok. Çok ince hazırlanan bu tarz fide toprağı ıslandığı zaman sıkışma yapar ve köklerin rahat çalışmasını engeller. Hava boşlukları oluşturabilmek için bir miktar büyük ama çok fazla büyük parçalar olmaması gereken bir toprak hazırlamamız gerekir. Toprak karışımına koyacağımız ahır gübresinin fermente edilmiş ahır gübresi olması gerektiğini söylemeye gerek yok sanırım. Çünkü yeri geldikçe sürekli bunu anlatmaya çalışıyorum. Fermente edilmemiş ahır gübresini toprağa karıştırmayın. Elekten geçirdikten sonra üstte kalan nispeten daha büyük parçaları şerbet yapımında kullanabiliriz. Kullanacağımız toprak ve torfu da eleyelim. Çünkü fide yetiştirirken toprağın içerisinde kökleri gelişmesini engelleyecek herhangi bir çer çöpün karışım içerisinde olmasını istemiyoruz. Karışım oranlarını şu şekilde belirleyebilirsiniz. Bir ölçek toprak, eşit oranlarda kompost ve ahır gübresi karışımı, yarım ölçek torf ve şu an görüntüde gördüğünüz oranlardaki karışım içinde yarım kavanoz kül kullanıyoruz.
Külü kullanırken şuna dikkat etmek gerekir. Kül toprak içerisindeki mikroorganizmaların gelişmesini engelleyecek bir takım içeriklere sahiptir. Bu nedenle karışımın içerisine koyuyorsak bir hafta diğer işlemleri yapmadan önce dinlendirin. Karışım içerisinde herhangi bir hastalık yapıcı bakteri, mantar ve virüs varsa bunları öldürecektir. Ancak bizim katacağımız mikroorganizmaları da engellememesi için kül koyuyorsak yaklaşık 7 gün civarında bir dinlendirin. Ondan sonra mikroorganizmaları koyun ve diğer işlemleri yapın. Yok, kül koymuyorsanız o zaman karışımı hazırladıktan sonra mikroorganizmaları ekleyin ve diğer işlemleri devam edin. Şimdi geldik en önemli kısma. Hazırladığımız bu karışıma mikroorganizmalarımızı aşılayacağız. Daha önceki toprak hazırlama videolarında da anlatmaya çalıştığım gibi bir mikroorganizma kokteyli hazırlıyoruz. Bu kokteylin içerisinde laktik asit bakterileri, fotosentetik bakteriler, mayalar ve mikoriza mantarları olacak. Bunlarla karışımımızı iyice suluyoruz. Kullanacağınız su oranını şöyle belirleyebilirsiniz. Toprağını suladıktan sonra elinizle sıktığınız zaman toprak dağılmıyorsa yeterli bir şekilde sulamışsınız demektir. Daha sonra bunları ağzı kapalı poşetlere koyacağız. İsterseniz kahve çuvallarına koyun. İsterseniz normal çuvallara koyun. İsterseniz torbalara koyun. Neye koyarsanız koyun, ancak ağzını kapatıp sıcak bir ortamda bekletmemiz lazım ki karışıma eklediğimiz mikroorganizmalar burada çok güzel bir şekilde gelişebilsinler. Ne zaman ki fidelerimize şaşırtma yapacağız, işte o zaman bu toprağı kullanırsak çok güzel bir şekilde fidelerimizi yetiştirme şansımız olur. Bir videonun da sonuna geldik. Kimsenin sizi doğal düşünmekten alıkoymasına izin vermeyin. Sağlıklı kalın, sağlıcakla kalın.